Dua etmek için dudaklarını bile kıpırdatmana gerek yok. Çünkü senin en yüksek sesli duan, gecenin en karanlık anında yastığına düşen o sessiz gözyaşında saklı. Merhaba. Hiç düşündün mü? Neden insanoğlu binlerce yıldır hangi dili konuşursa konuşsun, hangi çağda yaşarsa yaşasın gökyüzüne bakıp içini dökmek ister? Dua sadece dudaklardan dökülen kelimeler mi? Yoksa ruhunun en derin, en karanlık, en yalnız köşesinden yükselen bir çığlık. Bil ki sen daha bu dünyaya gelmeden önce dua ettin. Ervah-ı alemde henüz bedenin bile yokken Rabbin sana elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğunda sen bela, evet dedin, Rabbimizsin dedin. İşte ilk duan oydu. Ve o dua şu an bile hücrelerinde yankılanıyor. Sen kendini et ve kemikten ibaret bir varlık mı sanıyorsun? Değilsin. Sen arşın sahibinin bizzat muhatap aldığı bir nur frekansısın. Ve o şu an bile seni dinliyor. Gönüller Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi dua ibadetin ta kendisidir. Özü, iliğidir. Ama biz ne yaptık? Duayı bir sipariş listesine çevirdik. Şunu ver ya Rab, şunu istiyorum ya Rabbi. Sanki Allah ile aramızda bir ticaret varmış gibi. Oysa dua almak değil, olmaktır. Dua onun huzuruna varabilmektir. Sen ile onun arasındaki perdelerin yırtıldığı, maskelerin düştüğü, ilahlaştırılan egonun paramparça olduğu o kutsal andır. Onun nuruyla aydınlanmaktır. Öze dönmek budur işte. Pascal ne güzel söylemiş. Kalbin, aklın asla anlayamayacağı nedenleri vardır. İşte dua, aklın sustuğu, kalbin konuşmaya başladığı o eşiktir. Kainatın sahibi seninle belki diye konuşmaz. O, ol dedi mi olmayan şey kalmaz ve o sana bir söz verdi. Şimdi dikkatle dinle. Kur'an-ı Kerim'de yüce yaratıcı sana doğrudan sesleniyor. Bana dua edin, size cevap vereyim. Bak belki demiyor. Layıksan demiyor. Cevap vereyim diyor. Bu bir vaat. Bütün varlıkları yaratan o sonsuz kudret sana söz vereyim, sana cevap vereyim diyor. Peki neden bazen dualarımız karşılıksız kalıyor gibi hissediyoruz? İşte burada tasavvuf bize bu cevabı veriyor. İcabet garantidir. Ama şekli Allah'ın hikmetine bağlıdır. Bazen hayır der. O da bir cevaptır. Hayır diyorsa aslında seni korumak için söylenmiş bir seni seviyorum ey kulumdur. Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel müjdeliyor. Allah ellerini açıp kendisine dua eden kulunun ellerini boş çevirmekten haya eder. Düşünebiliyor musun? Her şeyin, bütün varlıkların yegane yaratıcısı Rabbi, bizim gibi acizlerin elini boş çevirmekten haya ediyor. Senin o kırık kalbinden yükselen niyazı yanıtsız bırakmaktan utanıyor. Allahu Ekber. Bundan büyük şeref mi olur? Neden ağlarken dua etmek bu kadar insanı güçlü hissettirir bilir misin?
Neden secdeye kapandığımızda içimiz bu kadar rahatlıyor? Çünkü o anlarda ego ölüyor. Ben yapabilirim, ben güçlüyüm, ben hallederim diyen o sahte tanrı devrilip gidiyor. Ve geriye ne kalıyor? Sen. Çıplak, savunmasız, kırılgan ama sonunda gerçek olan hiçlik makamına ulaşan sen. Psikolog William James diyor ki, dua eden insan evrende yalnız olmadığını hisseder. Evet, sen o karanlık odada herkesin seni terk ettiğini düşündüğün o gece Ya Rabbi dediğinde aslında yalnız değil ve hiç yalnız olmadın. Dua bir dilencilik değil, eve dönüş ilanıdır. Ben seninim ve sana aitim demektir. Hiçliğini kabul etmektir. Sen kapıyı çalmadan çok önce o kapıyı açmış bekliyor. Sen daha Ya Rabbi demeden o Labbeyke ya Abdi, buyur ey kulum demişti zaten. O yüzden Hazreti Mevlana'nın asırlar öncesindeki metaforu gibi pencereyi açık tut ki nur içeri aksın. Sen açmayı seçtiğin an içeri dolmaya hazır olan rahmet. İbn Arabi diyor ki dua talep edenin talep edilenle birleştiği andır. Sen ona bir adım attığında o sana koşarak gelir. Bu bir metafor değil, bu kainatın en büyük aşk hikayesi. O yüzden buluşmaya geç kalma. Onunla konuş. Listelerini sıralamak için değil, bir şey istemek için değil. Seni unutmadım. Ervah-ı alemde sana verdiğim sözün arkasındayım ya Rabbi demek için. Belki de şu an hayatının en kıymetli duasını edebilirsin, biliyor musun? Kalbinin penceresini açık tut.